Merhabalar. Şimdi Krita programıyla nasıl animasyon yapabileceğinizi göstereceğim ve bazı özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdi Krita'nın web sitesine girdikten sonra indir kısmından programı indirebiliyoruz. Minimum sistem gereksinimleri burada belirtiliyor. İşletim sisteminize göre Windows, macOS veya Linux olarak kurabiliyorsunuz. Ben Windows'u kuruyorum. İndirelim. Evet, kurulum dosyası indikten sonra dosyayı açıp kurabiliriz. Burada klasik next next deyip kolay bir kurulum yapacağız. Evet. Krita aslında Photoshop'un ücretsiz ve tamamen açık kaynak kodlu bir alternatifi diyebiliriz. Animasyon desteği de var. Evet, kurduktan sonra masa üstüne geldi. Açalım. Bu şekilde bir arayüz karşılıyor bizi. Yeni görsel oluşturabiliyoruz veya görseli açabiliyoruz. Yeni görsel oluşturacağım. Çözünürlük ayarları bu şekilde geldi. Oluşturalım. Evet, bir sürü fırça ön ayarı ve bir sürü araç görünüyor. Şu kısımdan fırçalarımızın özelliklerini detaylı bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Yukarıda aynalama araçlarımız var. Şu şekilde yatay ve dikey olarak. Şu şekilde çizimlerimizi aynalıyor. Şimdi burada çok fazla araç var. Ben programın her şeyini göstermeyeceğim için buralara çok girmeyeceğim. Ve animasyon yaparken de buraları çok kullanmayacağız. O yüzden pencere kısmından çalışma alanından animation'ı açacağım. Ve bu şekilde bir kısım geldi. Ayarlardan paneller kısmından istediğimiz yerleri tekrardan açabiliyoruz. Fırça ön ayarlarını ve gelişmiş renk seçicisini açtım. Bunlar işimizi görecek. Evet, şimdi animasyon oluşturma kısmımız bu şekilde. Basit bir top zıplama animasyonu göstereceğim ben. Hemen animasyonu yapmaya başlayalım. Şöyle topumuzu e, yeni kare oluşturmamız lazım. Şu şekilde.
Bize kolaylık olması açısından soğan zarları diye bir ayar var. Bunu açtığımızda önceki ve sonraki karelerde ne yaptığımızı görebiliyoruz. Buradan da bu ayarlar ekranını açabiliyoruz. Önceki ve sonraki kareleri rengini değiştirebiliyoruz. Ben mesela önceki kareleri mavi yapayım. Ve buradan ne kadar fazla kareyi göstermek istediğinizi seçebiliyorsunuz. Ben bunların hepsini açayım. Sonraki ve önceki 10 kareyi gösterecek şimdi. Animasyonu hızlıca yapmaya devam edeyim. Bu şekilde hızlı düşerken bir esneme efekti vereceğiz. Şurası zemin olsun. Evet. Bu şekilde iki katman olarak geldi bu arada. İstiyorsak şuradan katman oluşturabiliyoruz. Yeni katman deyip. Benim şu anlık başka bir katmana ihtiyacım yok. Bu şekilde sonraki kareleri de yeşil olarak görüyoruz. Evet, animasyon bu şekilde oldu. Şimdi animasyonu oynatmayı deneyelim şu butonla. Evet. Böyle olmasının sebebi şuradan bu kısımdan ayarlayabiliyoruz. Hangi kareden başlayacağını ve hangi karede biteceğini şu şekilde seçelim. 14. karede bitiyor. Kare hızında fazla hızlı olmuş. Onu yarı yarıya düşürelim. Bu arada şu kısımdan burayı büyütüp küçültebiliyoruz. Yani benim 20 karem varsa 100 karelik bir kısmı görmeme gerek yok. O yüzden bu şekilde küçültebiliriz.
Evet, tekrar oynatalım. Animasyonumuz bu şekilde olmuş. Şimdi bu animasyonu nasıl dışa aktaracağız? Dosya kısmından canlandırmayı sun diyerek bunu görsel sekans veya video olarak dışa aktarabiliyoruz. Görsel sekans olarak aktardığımızda tüm kareleri ayrı ayrı resimler olarak kaydediyor. Video olarak aktardığımızda da direkt animasyonu bir video olarak kaydediyor. İstersek ikisini bir kaydedebiliriz. Ben şu an sadece videoyu kaydedeceğim. Animasyon diyelim ve masa üstüne kaydedelim. Evet. Bu şekilde gelmiş. Animasyonumuz bu şekilde kaydoldu. Yani kısaca Krita farklı çalışmalar yapmak için de 2D kare kare animasyon yapmak için de bence oldukça yeterli bir uygulama. Benim Krita ile animasyon yapımıyla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.